Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Abone olan, yorum yapan, beğenen arkadaşlar şimdiden teşekkür ediyorum. Önceki videolarımı beğenenlere, abonelere hepsine teşekkür ederim. Sağ olun destekleriniz için. Evimiz, bağ evimiz bitti. Bitti derken yani içine girilecek kadar bitti. İşte dış sıvası var, eksikleri illaki var. Labirent falan yapmayı düşünüyoruz yere, onlar yapılacak mesela. Eksikler var tabii ki de. Ama içeri girilecek kadar. Şu anda kış mesela, rüzgar bayağı var. Bilmiyorum video sesi duyuluyor mu? Ee, ona rağmen içeride sobamızı yaktığımız zaman gayet sıcak bir şekilde konaklayabiliyoruz. iki yaşında Allah, yani iki yaşında çocuğum var. Onun bile kalabilecek bir durumda şu anda. Gördüğünüz gibi sobamızdan dumanlarımız çıkıyor. Önceki videolarda birazcık geride kaldı. Atamadım. Yetiştirebilirim diye yani. E, çünkü zeytin zamanı geldi, yaklaştı. Bir on gün önce falan bitirdik evimizi. Zeytinler heder olmadan hemen bitirelim evimizi de gelelim zeytinimizi toplayalım diye video falan atma zamanım olmadı. Ee, pencerelerimizi taktık, kapımızı taktık, sobamızı kurduk, bacamızı kurduk. Suyumuzu, tabii su elektriğimiz yok bu bölgede. Su için şöyle bir şey yaptım alternatif. Buraya bir tank koyduk. Şu şekilde yarım tonluk. Buradan içeriye üç tane muslukla birlikte e, mutfağa, banyoya, banyonun lavabosuna, bir de banyonun e, ufak bir duş alabilmek için bir duş musluk koyduk. Yetiyor mu? Yetiyor. Suyu buradan doldurmak gerekiyor. Ya manuel kendimiz elimizde yirmi litrelik bidonlarımız var. Onlarla aşağıdan köyün içinden alıp geliyoruz. Ya da e, müsaitlik olursa e, bu işi yapanlar var. Çağırıyoruz, geliyorlar, dolduruyorlar, gidiyorlar. İçme suyunu dolduruyorlar, gidiyorlar tabii ücretiyle. Şöyle evin etrafını bir gezdireyim ilk önce. Burada kalan malzemelerimiz var, ıslanmasın diye üstünü örtmüşüz. Burada zeytinlerimiz var. Burada kendimize şöyle elektrik şeyimizi şöyle çözdük. Mesela akşam yedi gibi hava kararıyor.
Akşam yediden bu saat şu ana kadar saat sekiz gibi şu anda. Hala elektrik yanıyor mesela, ışık yanıyor. Ve içeride odalarda, bir odada iki, üç bu banyo ile birlikte e, dört tane lambamız var. Dört tane lambamızı istersek sabaha kadar yakabiliriz. Sistemi de şöyle çözdük. Güneş paneli, ufak bir güneş paneli. E, ortalama on beş bin liraya falan mal oldu. E, ya şöyle bir şey var, bu aynı güneş panelinin bir ufağı diyorlar. Evet, piyasada var, dört, beş bin lira diyorlar, altı bin lira diyorlar. Çok araştırdım. altı bin liraya falan olanlar var. Aküsü yeterli değil. Evet, güneşte enerjiyi alıyor. Ama akü sistemi yeterli değil. Örnek veriyorum, bir saat, iki saat yaktı, yaktı. Ha, gündüz kullanabiliyorsunuz. Gündüz elektrik, yani eğer ışığı yakmak istiyorsanız gündüz kullanabilirsiniz. Ama akşam olduktan sonra, örnek veriyorum, saat sekizde hava karardı. Işığı yaktın iki saat. Yani ona kadar, hadi bilemedin on bire kadar seni idare ediyor ve e, voltajı belki düşük oluyor. E, şu elektronik konusunu zaten herkesin bildiği gibi iyi araştırmak gerekiyor. Ucuz olan değil, sizi götürecek, yani bir yere taşıyacak bir şey almanız gerekiyor. Bu cihaz benim işimi görüyor, fazlasıyla görüyor. İçinde e, inverter dediğimiz bir cihazı var. iki yüz yirmi volta çeviriyor. Bir tane priz var. İsterseniz onu üçlüye de çevirebiliyorsunuz. Yani ufak elektronik radyoları, ne bileyim ufak televizyonu çalıştırabiliyor. Bana yeterli geliyor. Yani gündüz ben telefonumu takıyorum şarja. Normal prize takmışım gibi şarj ediyor. Ee, örnek veriyorum. kırk beş dakikada, yarım saat, bir saatte şarjımı fullüyor. O da bana yetiyor burada zaten fazla. Burada fazla elektrik telefonla bir işimiz olmadığı için. Şunu oğluma kaydırak yapmıştım. Şuraya. Rüzgardan dolayı bunu kaldırdık buradan. Bir daha havalar yağışlı artık. Islanıyor sürekli, görüyor, kaymak istiyor. Direkt kaldırdım ben de. Başka aklınıza takılan, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlardan bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermek istiyorum, bilgilendirmek istiyorum. Yani benim de çok bilgim yoktu bu işi yaparken. Bu işe giriştiğimizde daha doğrusu anca izlediğimiz böyle videolardan ee, ne türde yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Ya babam, babam ustamız dediğimiz önceki videolarda paylaştığımız babam oluyor. Ee, babam biliyor her şeyi. Yani evin dikiminden, temelinden çatısına kadar, tavanına kadar o hakim konuya. Ee, bizim de ufak tefek Görüşlerimizle, izlediklerimizle, aldığımız bilgilerle e, bir yol çizdik. Ucuz bir şekilde mal ettik. E, işçilik maliyetimiz yok. Hiç, ben önceki videomda yüz bin lira yazmışım mesela. Millet e, gelen cevaplar e, şey, yüz bin lira nasıl mal oldu? yüz bin liraya mal olur mu böyle bir ev gibisinden sorular. Evet arkadaşlar, yüz bin liraya mal olur. Belki yüz bin liraya bir, bir tık geçersin. Ben birazcık mesela açıldım. E, açılmayabilirdim. E, yüz bin liraya tam yetiştirebiliyordum. Ama dedim ya şu, şu da olsun, bu da olsun derken e, içine girilecek kadar kaba inşaatı yüz bin liraya gelmiyor bile. Penceresini, tavanın, penceresine dahil, bak kaba inşaat da dahil ediyorum pencere kapıyı. Pencere, kapı, e, çalısı hepsi birlikte yüz bin liraya mal oluyor. E, ne yaptık? Biz tavan yaptık. Tavanın içine üstüne e, cam yünü koyduk. Ya bunlar maliyet oluyor tabii ki de. İşte ne bileyim, perdemiz yoktu, gittik perdemizi taktık mesela eşya olarak. Yani buraya geldiğinizde ufak tefek şeyler yapıyorsunuz illaki. Ne bileyim, kumumuz e, bitti mesela. Tam inşaatımızı bitirdik ama dedik şu ön e, yere, ön yaptığımız şu su basmanlık şeyin oraya, sundurmanın oraya. Altına dedik beton dökelim. İki sıra olsun bir e, şey e, duvar örelim. Kapının bir yeri belli olsun diye yani. Sağından solundan girme olmasın diye. E bir daha kum aldık. E, kumumuz zaten şurada duruyor. Bu da ortalama bir metreküp vardır ya da yoktur. Tam emin değilim. Yani onun mesela bir metreküpü bin beş yüz lira. Yani bu ufak tefek bin beş yüz lira, bin lira gibi şeyleri e, hesaplarsan zaten ortalama ben ekstra olarak yani yirmi otuz bin lira falan aştım sınırımı. Yani yüz bin liranın üstüne çıktım. Yani ortalamada bu her şey dahil evimizle birlikte eğer kalacak yeriniz falan da yoksa ev yapacağınız yerde, ben mesela bu, bu evi on günde bitirdik biz. on on bir günde. Zaten bir iki gün malzemenin gelmesini bekledik. E, diğer malzemeleri ayarladık o aşamada. on günde biz bu evi bitirdik. İçine girdik. Yatılacak duruma geldi. İçine sıvasını da yaptık. Yani sıvadan çok hak, e, sıvayı çok bilmiyoruz. Babam da çok hakim değil. Evet, e, profesyonel bir ustayla eşdeğerde bir ev değil. Evet, e, eksikleri illaki olabilir. Ama orası öyle mi yapılır, burası böyle mi yapılır diye yazan çok arkadaş olacaktır.
E biz kendimizce yaptık. Evet, biz de bilirdik e, ustaya yövmesine beş bin lira, altı bin lira verip, on bin lira verip gelip buraya yapmasını. Ben burayı yüz bin liraya mal ettim. yüz, şey, yüz, ortalama yüz bin liraya kaba inşaatını mal ettim. Her şeye birlikte işte su sistemi olsun, ne bileyim mutfak tezgahı falan yaptık. Onlarla falan ortalama her şeyle beraber yüz elli bin liraya, yüz kırk bin liraya, yüz elli bin liraya geldi bu, bu ev. Ee, ben bunu profesyonel bir ustaya demek istiyorum yani bunu. Yani örnek veriyorum, duvarcısı ayrı, çatıyı yapan ayrı, ne bileyim pencereleri sıfır yapabilirdim mesela. Sıfır getirtirdim. Adamlar gelirdi çat diye hepsini takardı. Belki bizim işçiliğimizden daha güzel yaparlardı. Belki daha kötü yaparlardı, bilemem. Ama sonuçta bir maliyet yansırdı bu. Ortalama ben yüz elli bin lira cebimden çıkan bu ev için üç yüz, üç yüz elli, dört yüz bin lira falan harcardım. Evet, o yüzden ucuz geliyor. Ustaya yaptırırsan yüz elli bin liraya mal edemezsin. Yani bu ev yüz elli bin liraya olmaz. Ustaya hepsini ayrı ayrı ustaya getirse. Ya bunu baştan aşağı yapan ustalar var. Kaba inşaatını sadece. E adam zaten diyor ki maliyeti sen yap, üstüne yüz, yüz elli bin lira zaten kendi istiyor. Ya bu da ne oluyor? Örnek veriyorum, yüz bin lira ben kaba inşaatı mal ettim. iki yüz bin lira diğer ustayla beraber gitti zaten kafadan. E, bunun penceresi, kaba inşaat diyorum, pencere dahil değil. Kaba e, penceresi, kapısı, mutfağı, dolabı, ne bileyim işte cartı curtu derken yine gelecekti bana dediğim gibi üç yüz elli dört yüz bin liraya. Yani üç yüz elli dört yüz bin liranız varsa ustaya verirsin, kendi kendine yapar. Paranız varsa yapar, niye yapmasın? Daha profesyonel bir şekilde istiyorsanız. Ama bize bu, bana bu yeterli. Benim için bu e, fazla bile. Yani bir duvarın ne bileyim işte e, azıcık yamuk olması, azıcık şöyle olması, ne bileyim çıkıntıların şöyle olması, ek olması, bilmem ne olması benim için çok önemli değil. Benim için içinde yatıp yatabiliyor muyum? Yatıyorum. Bitti, benim için bu önemli. Şöyle bir son kez daha dışarıyı göstereyim. Ondan sonra içeriden bir videoyla devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi birazdan da içeriden devam edeceğim. İçeriği de göstereyim.